Arkadaşlar merhaba, ben Nejdat Delioğlu. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü şu anda saat 1'e çeyrek var. Bu kutu yaklaşık bir haftadır eve geldi. Bir haftadır bir türlü fırsatını bulup açamadım. Bir mutfakta yapılabilecek bütün işleri, bütün profesyonel işleri bu kutunun içerisindeki bu robotla yapabileceğiz. Ve sizlerden gelen yoğun bir istek vardı. Zaman zaman yemek videoları çekiyorum. Bu kanala atıyordum. Bu kanalda da pek yemek videoları güzel olmuyordu. Çünkü teknoloji, elektronik videoların içerisinde yemek videolarının olması benim de pek hoşuma gitmiyordu. Yaklaşık bir ay önce bizim kanalımız çalındı. O bir haftalık boşluk esnasında hadi dedim şu çok istenen yemek kanalını açalım. Banggood'dan güzel bir mutfak robotu sipariş etme gereği duydum. Çünkü bundan sonra Allah izin verirse çok spesiyel yemekler vesaire, turşular, aklınıza gelebilecek her türlü özel yemekler püf noktalarıyla, ince ayrıntılarıyla birlikte yemek kanalımızda olacak. Yemek kanalımıza da destek olacağınıza inanıyorum ve kutu aslında açılmış, kontrol edilmiş. Şimdi bir de biz açalım çünkü bantları kesilmiş. Üzerine tekrardan bant yapıştırılmış. Vergiyle ilgili çok sayıda soru geleceğini bildiğim için baştan söyleyeyim. Bunun için ben bir kuruş vergi vermedim. Vergilerin tamamen Banggood tarafından ödendi arkadaşlar. Bunu da bilerek kutuyu açıyoruz. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar mutfağa götüreceğim ve çok istenen bir yemek vardı. Yemek demeyelim de tatlı vardı. Güzel bir tulumba tatlısı yapacağız. Yani bu makineyle, bu robot ile ilk defa yapacağımız iş tulumba tatlısı olacaktır. Nejdat Delioğlu Mutfakta kanalında olacak. Bu videoların ikisini de eş zamanlı açmayı düşünüyorum. Kutulardan çıkan şöyle kullanma kılavuzları, kullanma talimatları, üzerinde Çince'den oluşan birkaç kağıt var. Bunlar bizi fazla ilgilendirmiyor biliyorsunuz. Kutuyu şöyle bir kenara koyalım. Hamuru kazandan sıyırabilmemiz için plastik bir spatula var içerisinde. İlk çıkan o oldu. Kıyma da çekebileceğiz. Bu çok önemli. Alüminyum bir parça. Değişik değişik işlerde yapabileceğiz. Örneğin tulumba tatlısı aynası da tasarlayabilirim. İçerisinde muhtemelen yok. Böyle bir ayna, tulumba tatlısı aynası alıp bu şekilde kesip buraya takıp bu makinede hız ayarı var. Düşük ayarda tulumba tatlısı da yapabiliriz. Onu deneyeceğim. Olursa zaten göreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 parçadan oluşuyor arkadaşlar. Kıyma çekerken malzeme ittirmek için kullanılan bir sokmak diyelim. Bu da metalmiş arkadaşlar. Ben bunları resimde baktığımda gerçekten incelerken plastik olduklarını biliyordum. Değilmiş. Bu şekilde üzerine koyacağımız biber, kıyma vesaire buradan çekeceğimiz malzemeleri koyabilmemiz. Güzel bir kap oluşturulmuş. Bunların hepsi metal arkadaşlar. Muhtemelen döküm alüminyumdan yapılmış bunlar. Yani paslanmaz olması açısından çok önemli. Aslan burada yatıyor. Bayağı ağırmış bu. Genelde bu tarz ürünler mikadan oluşuyor. Bu cammış.
Sesini de test edelim. Makineye takılıyken, elektriğe takılıyken bu bıçağın temizliğini yapmıyoruz. Şöyle güzel bir kapak var üzerinde. Kablosu güzel ama şurası biraz sıkıntılı. Avrupa prizlerine göre uydurulmuş bu. Her neyse bir dönüştürücüyle bunu halledebiliriz. Belki içerisinde vardır. Var mı? Ha, varmış. Bunun için daha kaliteli dönüştürücüler var. Toprak hatlı, onlardan da alabilirim. Hatta bende var. Buralarda bir yerdedir. Şöyle 220 voltta topraksız bir şekilde geliyor. Vardır bir sebebi. Çin'den buraya kadar sağlam geldiğine şükrediyorum. Vantuzlu olması çok önemli. Çünkü burada bir iş yaparken bu makinenin oynamaması lazım. Bunun için vantuz koymuşlar arkadaşlar. Şurada bir kapak var. Bu kapağı çıkarıyoruz. Kıyma makinesi aparatı üzerine bir işaret var. Aynı işaretten burada da var. İşaretleri karşılıklı getiriyoruz. Bu şekilde. Daha sonra üzerine gelen kabı koyuyoruz. Kurulumu gayet basit. 1-2 dakikada kurulumunu yapabiliyoruz. Bıçağımızı yerine yerleştiriyoruz. Bu bıçakları temizlerken de dikkat etmek lazım. Bunlar da insanın elini kesebiliyor çünkü. Bir dakika içerisinde hazır hale getirebiliyoruz. Bu parçayı kaybetmiyoruz. Arka kısmında da bir kapak var. Bunu da işaret var üzerinde. İşaretten yukarı doğru kaldırıyoruz. Kapağı çıkarıyoruz. Burada da işaretler var. Bu işaretleri buradaki işaretlere denk getiriyoruz. Açık kilit üzerine denk getiriyoruz işaretimizi. Kilit kapalı kilit üzerine getiriyoruz. Hazır oluyor arkadaşlar. Çırpıcı, karıştırıcı, hamur yoğurucu. Performansını dediğim gibi mutfakta yapacağız. Güzel bir tulumba tatlısı yapacağız bununla. Tulumba tatlısının da püf noktalarını görmüş olacağız. Kontrol arayüzüne baktığımız zaman şurada bir buton var. Makinemizin üst kısmını yukarı kaldırıyoruz. Buradaki hamur teknesine ulaşabiliyoruz. Bu anahtar üzerinde de hız ayarlarını yapıyoruz. 1 ile 6 arası, yani bunu bir vites gibi düşünebilirsiniz. 6 vites diyebiliriz arkadaşlar. Bu genelde krema tarzı malzemeler çırpmak için tel çırpıcı, bu da hamur çırpıcı ve bir adet daha hamur çırpıcımız var. Bu hamurların yoğunluğuna göre bunu da kullanabileceğiz. Bunu da kullanabileceğiz. Hatta yumuşak hamurlarda bunu da kullanabileceğiz. Ve yoğurma teknesi de metal bir malzemeden oluşuyor. Şöyle plastik falan değil arkadaşlar. Yoğurma kazanının burada takılışı da çok basit. Şu kısımlarda oyuk kısımlar var. Şu çıkıntı kısımları denk getiriyoruz. Bir hareketle büktüğümüz zaman yerine şöyle gördüğünüz gibi sıkı bir şekilde oturuyor. İstediğimiz yoğurucuyu bu kısma takıyoruz. Basit bir şekilde. Çok basit. Şöyle takıp bükmemiz yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi takıldı arkadaşlar. Çalıştırmadan önce bunu yerine yerleştiriyoruz. Bunu yerleştirirken de buradaki butona basmak gerekiyor tabii ki. Bu plastik korumayı da çıkarıp yıkayabiliyoruz. Şurada bir pencere var görüyorsunuz. Bu pencereden de iş yaparken içerideki hamura malzemeler aktarabileceğiz. Örneğin süt, yumurta, vanilya, tuz gibi malzemeleri buradaki pencereden dökebileceğiz.
Evet, mükemmel arkadaşlar. Bayağı gayet sesi de normal, yani o kadar rahatsız edecek bir sesi yok. Numaraların dışında bir de P ile belirtilen bir alan var. Bu alana da aldığımız zaman kontrollü bir şekilde çalıştırabiliyoruz. Şöyle yani bu şekilde böyle tek tek çalıştırabiliyoruz. 0 ile 6 arasında kendi haline çalışıyor. Kutudan çıkardık. Makinenin çalışma yöntemini, prensiplerini, şeklini, şemalini görmüş olduk. Asıl performansını mutfakta göreceğiz arkadaşlar. Tulumba tatlısında deneyeceğiz. Kıyma çekeriz. Buradan sebze falan çekeriz. Mikseri kullanırız. Tulumba tatlısı videosunda bu makinenin bütün yaptıklarını gösteremeyeceğiz tabii ki. İlerleyen dönemlerde bu makineyle neler yapacağız hep birlikte izleyip ve göreceğiz. Ve sizleri düşünerek de videonun açıklama kısmına ürünün satış linkini bırakıyorum. O linkten girerek bu veya buna benzer onlarca robot var. O robotlardan birisini de bütçenize göre, ihtiyacınıza göre belirleyerek sizler de satın alabilirsiniz diyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Bol kazançlı, bereketli, sağlıklı ve mutlu günlerde görüşmek, buluşmak dileğiyle. Eyvallah arkadaşlar. Hoşça kalın. Öncelikle bunu mutfağa götüreceğiz. Temiz bir şekilde bütün parçalarını yıkayacağız, sileceğiz. İlk hamuru yapacağız arkadaşlar. Ve videoyu kapatmadan önce bir de sitesine göz atalım. Mutfak elektrikli mikser 1000 watt olduğundan bahsediyor. 6 kademeden oluşan yoğurma makinesi. Banggood üzerinden ilk defa alışveriş edenler için %18 gibi bir indirim var. Vergiler Banggood tarafından ödendiği için mikserinizi sipariş ettiğiniz zaman PTT'de gidip vergi falan ödemenize gerek kalmıyor. Koliniz evinize kadar teslim ediliyor. Burada gördüğünüz gibi birkaç model daha var. Yani fiyatına, performansına ve sizin ihtiyaçlarınıza göre çok sayıda mikser mevcut. Silver ve black, yani gümüş ve siyah olarak seçebiliyorsunuz. Malzeme paslanmaz çelik plastik ve az aşağıya indiğimiz zaman ana özellikleri, şartname, boyut, paket içeriği vesaire ve burada da görselleri dediğim gibi iki renkten oluşuyor. Gümüş ve siyahtan oluşuyor. Sizin mutfağınızın rengine göre seçebilirsiniz. Bizim mutfak tezgahı siyah olduğu için gümüşü seçtim. Mutfağınızın rengine göre de burada renk seçenekleri mevcut. Bu sayfayı inceledikten sonra cihaz hakkında daha detaylı bir bilgiye sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar.